Merhaba gençler, her şey yolundadır umarım. Isı sıcaklığı ve genleşmeyi bugün bitiriyoruz. Genleşme ile ilgili kısa bir videomuz var. Kısa bir ders videosu. Onunla beraber yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım derse başlayalım. Evet, genleşme. Genleşme miktarı genleşme katsayısına, bu da tabii maddenin cinsine bağlı, sıcaklık değişimine ve madde miktarına bağlıdır diyoruz ve bu niceliklerle doğru orantılı olduğunu söylüyoruz. Arkadaşlar şimdi genleşme miktarı ile ilgili yine eskiden verilmiş bir ifade, bir formül vardı. Bu formülü yine burada yazalım ki kiminle doğru kiminle ters orantılı olduğunu siz de görün. Genleşme miktarı eşittir L0 ilk boy, genleşme katsayısı alfa olsun, sıcaklık değişimi de delta T olsun. Bakın burada genleşme miktarının ilk boyla yani ilk miktarla, genleşme katsayısıyla ve sıcaklık değişimiyle doğru orantılı olduğunu görüyoruz. L0 ilk boy, hemen yazalım altına. İlk boy ya da ilk miktar diyebilirsiniz. Burası genleşme miktarı delta L dediğimiz. Alfa dediğimizde zaten genleşme katsayısı arkadaşlar. Delta T'yi zaten biliyorsunuz. İkinci bilgimiz genleşme katsayısı arkadaşlar. Büyük olan cisimler ısıtıldıklarında çok genleşiyorlarmış. Soğutulduklarında ise çok küçülüyorlarmış, yani büzüşüyorlarmış. Şimdi bunu genelde bize soru olarak şöyle yansıtıyorlar. Metal çiftleri kullanıyorlar arkadaşlar ve bu metal çiftleriyle ilgili yapıştırılmış metal çiftleri tabii bunlar. Bunların işte bükülmeleriyle ilgili ve kıyaslanmalarıyla ilgili bize sorular soruluyor. Diyelim ki K'nın genleşme katsayısı L'nin genleşme katsayısından büyük olsun arkadaşlar bu metal çiftinde. Bunlar yapıştırılmış, birbirinden ayrılamıyorlar. Sıcaklığı arttırmışım ilk durumda. Görüntü daha büyük bir görüntü olacak. Hemen onu çiziyorum buraya. Böyle bir görüntü haline gelecek arkadaşlar sistem. Çünkü neden? Hem birbirinden ayrılamıyorlar ama hem de K'nın daha fazla uzaması gerekiyor. O yüzden şu dıştakinin yine K olması gerekiyor. İçtekinin L olması gerekiyor. K daha çok uzadığı için L'nin üstünü kaplaması gerekiyor. Ben de anlıyorum ki K'nın genleşme katsayısı L'den büyük. K'nın genleşme katsayısı büyükse ve soğutuluyorlarsa peki görüntü o zaman nasıl olacak? K daha çok küçülecek. Çünkü genleşme katsayısı büyük olan daha çok küçülüyor. O zaman da böyle bir görüntü göreceksiniz arkadaşlar. K daha çok küçülmüş olacak ve içeride kalacak. L daha az küçülecek, o yüzden dışta kalacak. Bunu bu şekilde yorumluyoruz. Şimdi hemen bununla ilgili bir soru. Standart sorulardan bir tanesi. Yapıştırılmış KLM çubuklarının sıcaklıkları eşit şekilde azaltılınca şekil 2'deki görünüm elde edildiğine göre çubukların genleşme katsayılarını sıralayınız denmiş. Bunu yapmak için ilk önce boylarını yani miktarlarını eşitliyorum arkadaşlar. Şimdi buradan ortadan böldüğüm zaman Sol tarafta K ve L'nin ilk boyu aynı. Sağ tarafta da K ile M'nin ilk boyunu aynı yaptık ki miktar önemli olmasın. Sadece genleşme katsayılarını düşüneyim diye bunu yapıyorum. Ortadan yine böyle bir kesik attığımda sol tarafa bakıyorum şimdi. İlk durumla kıyaslamasına bakıyorum. Kim daha çok küçülmüş? Çünkü sıcaklığın eşit şekilde azaltıldığını söylüyordu bana soru. Küçülene bakacağım. Küçülen büyük olacak. L iç kısımda kaldığı için L'ninki K'dan büyük oldu arkadaşlar sol tarafta. Sağ tarafa baktığımda K içte kalmış. O zaman K'nın da M'den büyük olduğu bilgisine ulaşacağım arkadaşlar. Geldim ikinci soruya. Diyor ki O noktasından sabitlenmiş. Bu nokta sabitmiş. Böyle bir bükülmüş telimiz var. Ben bunu ısıtırsam A, B, C, D mesafeleri nasıl değişir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bunu daha büyük hale getireceğiz ama miktarlara göre de arttıracağız. Miktarlar önemli olacak bizim için. Şimdi bakın yeni görüntüyü çiziyorum arkadaşlar. Sol taraftaki kısmın, şu telin boyu sağ taraftaki şu B mesafesinden büyük arkadaşlar. O zaman sol taraftaki tel miktar olarak fazla olduğu için, yani 2 metre demir 2 santim uzarsa 1 metre demir 1 santim uzayacağı için sol taraf daha fazla uzayacak. Sol tarafın daha fazla uzamış halini çizdim. Şöyle bir şey olsun. Sağ tarafa baktığım zaman orası daha az uzayacağı için onu sürükleyeceğiz. Biraz daha az uzadı bakın. Bu şöyle oldu. Eskiye göre şuradaki C mesafesi ne oldu arkadaşlar? O aradaki fark C mesafesi büyümüş oldu. Hemen C'ye artar diyebiliriz. Peki B mesafesi zaten burada B mesafesi zaten büyüdü. B'ye de hemen artar diyebiliriz. A mesafesini belirleyen şey de arkadaşlar şuradaki uzunlukla üstteki kısımla alttaki kısmın farkıydı. Peki hangisi daha çok uzayacak? Tabii ki üstteki kısım. Neden? Çünkü boyu fazla. Şuradaki kısım daha fazla uzayacak şöyle. Alttaki kısım daha az uzayınca şurası. Şu aradaki fark arkadaşlar, şuradaki fark yani A mesafesi büyümüş olacak. Onu da hemen büyür yaptık. Peki D mesafesi ne olacak dersek hemen ona bakalım. Zaten O noktasından sabitlendiğimiz için sistemin, yatay sistemin uzaması sağa doğru gerçekleşecek. O yüzden duvara yaklaşacağı için bu kısım D mesafesinin de azalacağını söyleyeceğiz arkadaşlar. Cevabımız 3'ü artar, bir tanesi yani D mesafesi azalır olacakmış. Devam ediyoruz. KLM çubuklarının sıcaklıkları eşit şekilde arttırılmış. T kadar, T kadar, T kadar arttırılmış. A mesafesinde bir artma gözlenmiş. Yani üstteki alttakine göre daha çok uzamış arkadaşlar. O yüzden A artmış zaten. B mesafesi de sabit kalmış. Ortadakinin uzamasıyla en alttakinin uzaması aynı miktarda olmalı ki Aradaki mesafe değişmesin. Yani şu aradaki şu B mesafesi sabit kalsın. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Birinci yargı. K çubuğunun genleşme katsayısı L çubuğunun genleşme katsayısından büyüktür. Çok güzel. Olabilir ama olmayabilir arkadaşlar. Şimdi diyelim ki K ile L'nin genleşme katsayıları eşit olsun. Üsttekinin miktarı fazla. O zaman yine daha çok uzayacaktı. Yine A mesafesi artacaktı. Genleşme katsayıları eşit bile olabiliyor. Hatta L'nin bile büyük olabilir. Genleşme katsayısı büyük. Tamam. Uzadı L. Ama boyundan dolayı kısa kalmış olabilir diğerine göre. Yine A mesafesinin büyüdüğünü söyleyebilirdik o zaman. O zaman birinci yargı kesin değilmiş. Biri attık. LM çubuklarının genleşme katsayıları eşittir diyor. Arkadaşlar ikisinin genleşme katsayıları eşit olsa üsttekinin daha fazla uzaması lazımdı. O zaman B mesafesi sabit kalamazdı ki. Tekrar söylüyorum. LM çubuklarının genleşme katsayıları eşit olsaydı eğer L daha çok uzayacaktı. O yüzden B sabit kalamayacaktı aradaki fark. O yüzden ikinci bilgi zaten direkt yanlış. Peki L ile M'den kim büyük aradaki mesafe korunuyorsa? M boyu kısa olmasına rağmen L ile eşit uzayabildiyse bunun tek bir sebebi olabilir. Genleşme katsayısının büyük olması arkadaşlar. O yüzden üçüncü bilgi doğru. Cevabımız yalnız 3 olacakmış. Cevap bu. Geçiyoruz dördüncü sorumuza arkadaşlar. Isıca yalıtılmış ortamda sıcaklık değerleri farklı olan X, Y metal çubukları şekil 1'deki birbirlerine ekleniyorlar. Niceliklerinden hangileri ama ısıl denge sağlandıktan sonra diyor. Niceliklerinden hangileri her iki çubuk içinde kesinlikle eşittir diye sorulmuş. Bu X, Y cisimleri arkadaşlar kendi aralarında ısı alışverişinde bulunacaklar ve alınan ısı miktarı verilen ısı miktarına eşit olacak. Isı aldığımda benim enerjim artmış olacak. Hangi enerjimdi bu? İç enerjim. Peki ısı verdiğimde de aynı miktarda iç enerjim azalmış olacak. O zaman artış ve azalışlar değişim olduğu için ve bunlar da eşit olduğu için iç enerji değişimleri aynı olacak arkadaşlar. O zaman birinci yargı doğruymuş. Her iki çubuk için de kesinlikle eşit. Genleşme katsayılarını bilemeyiz. İşte boyları farklı. Kim daha çok genleşti, kim daha az genleşti. Bunu tam olarak kestiremiyoruz. Soru işareti. Boylarındaki değişimler. Arkadaşlar ilk boy burası, son boy burası. Toplam olarak baktığınız zaman. X ne kadar uzadıysa Y de o kadar kısalmış demektir bakın burada. Çünkü son boylar eşitlenmiş X artı Y'nin toplam boyu. O halde boylarındaki değişimler de eşitmiş. Cevabımız 1 ve 3 olacakmış arkadaşlar. Ve geldik 5. soruya. Şekildeki dörtgen levhadan üçgen şeklindeki parça kesilerek atılıyormuş. Levhanın sıcaklığı arttırıldığında AB uzunlukları ve alfa açısı nasıl değişir diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi ilk yüzeylere, ilk uzunluklara göre genleşmeler gerçekleşeceği için şeklin bütününde bir bozulma meydana gelmeyecek arkadaşlar. Aynı şeklin daha büyüğünü yapacağız bakın. Aynı şekil dediğim için buradaki içerideki üçgen eşkenar üçgense gene eşkenar üçgen olacağı için alfa açısında bir değişiklik olmayacak arkadaşlar.
Ama şu yanlardaki arta kalan bölgeler, şu üst kısımda arta kalan bölge, buradaki bölge dolu olan madde kısmı daha da büyük hale geleceği için hem A mesafesi hem de aşağıdaki şu B mesafesinde bir artış söz konusu olacak. Mesafeler daha da büyük hale gelecek. Soğutsaydık daha da küçük hale geleceklerdi. Yani bunu bir fotokopi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. İşte bir A4 kağıdına bir şekil çizdiniz. Bunu bir A3 kağıdına, daha büyük ölçekli bir kağıda çıkartacaksınız aynı şekli. Büyütme oranına bastığınız zaman daha büyük şekli o kağıdın üzerinde görürsünüz. Ya da işte Türkiye haritası küçük ölçekli, daha büyük ölçekli bir Türkiye haritasına dönüştürüyorsunuz. İçerideki Van Gölü küçülür mü içeriye doğru? Hayır. O da büyüyecektir. Denizler de büyüyecektir. Kara parçaları da büyüyecektir. Her şey büyüyecektir. Isıtmada her şey büyüyor, soğutmada her şey küçülüyor arkadaşlar. Altıncı soru çok çok basit bir soru. Hemen hızlıca yapacağız. İlk hacimler 50'miş, son hacmi 54 olmuş K'nın. L'nin ilk hacmi 30, son hacmi 32 olmuş. M'nin ilk hacmi 70, son hacmi 66 olmuş. Bir de burada diyor ki sudan farklı olan, yani özel durumu düşünme diyor. Sıcaklık artıyorsa genleşmeyi düşün, sıcaklık azalıyorsa büzüşmeyi düşün ya da hacmin küçülmesini düşün diyor bana. K'nın sıcaklığı azalmıştır. Hayır, artmıştır arkadaşlar. Çünkü genleşti. L de genleşti. Sıcaklığı artıyor çünkü. M soğudu ama büzüldü. Hemen bunları kısa kısa yanlarına yazalım. K ve L'nin sıcaklığı azalmıştır. Hayır, ikisinin de artmıştır arkadaşlar. Yanlış. L'nin sıcaklığı azalmıştır. Hayır. Çünkü sıcaklığı arttı. 30'dan 32'ye geldi hacmi. Dolayısıyla sıcaklığı arttı arkadaşlar. L'nin sıcaklığı azalmıştır. Yanlış. M'nin sıcaklığı azalmıştır. Evet, soğuduğu için doğru arkadaşlar. Cevabımız Denizli oldu. K, L, M'nin sıcaklığı artmıştır diyor. Hayır, bir tanesininki azaldı. O yüzden yanlış. Sadece bir tablo okuma sorusuydu bu. Hemen geçiyoruz. Evet, 7. soru. Homojen K metal çubuğu şekildeki gibi yere sabitlenerek esnek ve eşit boyda 1, 2, 3 ipleriyle bağlanmıştır. Buna göre K metal çubuğunun sıcaklığı arttırılırsa 1, 2, 3 iplerinin boyları arasındaki ilişki ne olur diye sormuş arkadaşlar. Buraya AA dersem arkadaşlar. Çubuğun boyu uzadı. Şuraya geldi. 2 birim 2 daha uzasın diye bir oran kuruyorum ki burada yapacağım işlemler kolay gözüksün. 1 birim 1 daha uzasın. Yani şurasını 2A yapalım gene. Bu 2A 2A daha uzamıştı. Yani boyu fazla olan daha çok uzadı. Boyu yine şuradaki A mesafesi de 1 1 daha uzasın. Şöyle bir şekle gelsin sistem. Birinci ip buradaydı. Birinci ip şeklin ortasına bağlı olduğu için artık orta kısım buraya geldi. Birinci ipin boyu burası oldu. X1. İkinci ip sol tarafta ortaya bağlı. Artık orta kısım burada. Yukarıya çıktı. Sağ tarafta uca bağlı. Uç kısım burada olduğu için buraya bağladım. Buranın 2 birimi oldu. X2 bu.
X1 de kök 2 oluyor arkadaşlar. Şöyle. X3'e bakarsam uçtaydı. Buradaki uca geldi. X3 de burası oldu. Onun da uzunluğu kök 5 oldu arkadaşlar. O zaman en büyük 3. Şöyle yazalım. En büyük 3, sonra 2, sonra 1 olmuş oldu. Sorumuzun cevabı. Yani 7. soru Ceyhan'mış. 8. soru. Aynı ortamdaki eşit hacimli KLM cisimleri. Hemen hacimlerini eşitliyoruz. V, V, V yazdım. Sıcaklıkları TK büyük L ile M eşit. Mesela 40 santigrat derece olsun. Daha somut görmek için yapıyorum bunu. 10 derece 10 derece yazdım. Sıcaklıklarını verdiği gibi yazdım. Genleşme katsayıları arasındaki ilişki MLK'ymış. O da burada duruyor. M en çok genleşecek. Sonra L, sonra K ısıtılırsa ama hepsi. Buna göre cisimler aynı anda birbirine dokundurularak termal dengeye ulaşıldığında hacimler sıralaması ne olur? Mesela o termal denge 40 ile 10 arasında bir sayı olsun. Yani 20 derece olsun. L'nin sıcaklığı arttı. M'nin sıcaklığı arttı. Bunlar genleşecekler kesin. Ama K sıcaklığını düşürdüğü için küçülecek arkadaşlar. O yüzden K'nın daha küçük bir cisme dönüşeceğini düşüneceğim. O zaman K'nın hacmi en küçük olacak son durumda. Peki L ile M ikisi de 20'ye, ikisi de delta T olarak 10 derece değişiyorlar. Burada genleşmeleri aynı olacak. Ama kimin genleşme katsayısı büyük? O burada soru içerisinde verilmişti. L ile M'ye baktığım zaman M'ninki L'den daha büyük arkadaşlar. O zaman M daha büyük olacağı için M'yi buraya yazdım. Daha çok genleşecek çünkü. L'yi de araya yazmış oluyorum. Cevabım bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Dokuzuncu soru. Aynı maddeden yapılmış cisimlerden K küresi L halkasından ancak geçebilmektedir diyor soru. Buna göre hangileri yapılırsa K küresi L halkasından kesinlikle geçemez. Buradaki ancak geçebilmektedir lafını şuraya bir çizelim. K küresi niye ancak geçebiliyor? Tam böyle sınır. Yani yarıçapları hemen hemen eşit. Ancak geçiyor yani tam sınırda. İçinden az bir sürtünmeyle geçiyor da diyebilirdi mesela. Şuna L halkası olsun, şu da K küresi. K'yı ısıt, L'yi soğutmak. K'yı ısıtınca daha büyük bir hale gelecek. L küçülecek arkadaşlar. İçinden hiç geçemeyeceğiz. O yüzden 1 benim cevabım oluyor. Geçemiyor yani içinden. İkisini de ısıtmak. Kimin daha çok genleşeceğini söyleyemiyorum. Çünkü sıcaklığını kimin daha fazla arttıracağım onu belli değil. Ama olabilir mi? Olabilir. Sadece K'yı ısıtmak. K'yı ısıtırsam büyüyecek. L'den geçemeyecek. O yüzden 1 ve 3 olacak cevabımız arkadaşlar. 10. soru. Genleşmesi önemsiz kaplarda aynı yükseklikte farklı cins X, Y, Z sıvıları varken sıvıların sıcaklıkları eşit miktarda arttırıldığında kaplardaki sıvı yükseklikleri arasındaki ilişki bu oluyormuş. Yani Z'de en fazla, Y'de arada, X'te de en az yükseklik artışı varmış. O zaman buna göre bize genleşme katsayılarını sıralayınız diyor. Hiç S'lere bakmamıza gerek kalmayacak arkadaşlar. Çünkü genleşme miktarını yazarken şuradaki yükselmeyi H1 çarpı 2S diye yazacağız. Ama ilk miktarda yazarken buradaki H çarpı gene 2S yazacağız hacim olarak. Bu 2S'ler götüreceği için gene boylara bakarak yorumumu yapacağım. Boya baktığım zaman boylar eşit.
L'ler aynı. O zaman genleşmesi büyük olanın genleşme katsayısı da büyük diyeceğim. Z, Y, X olacak cevap, yani Denizli olacak arkadaşlar. Ve geldik son sorumuza. Hangisi maddelerin genleşme özelliğini kullandığımız uygulamalardan biri değildir denmiş. Arkadaşlar evdeki bu kullandığımız sıcak su aletlerinde ya da işte sıcak su haznelerinde termostat dediğimiz bir yapı var. Termostat yine içerisinde işte metal çubukların bulunduğu, genleşmelerle beraber elektrik devrelerinin temas ettiği ya da temas etmediği devreler oluyor arkadaşlar. Bir şey ısıtırken genleşmeye bağlı o ısınmanın durması amaçlanıyor termostatta. O zaman Edirne'de bu genleşme özelliği kullanılmış demektir. Gözlük camlarının çerçevesine takılması çok güzel bir örnek. Gözlük çerçevesini önce böyle biraz sıcaklığını arttırıp genleştiriyoruz. Daha sonra camı ona göre kesip soğutma işlemi yapıldığında gözle küçülüyor ve camın içine oturması sağlanıyor. Bunda kullanılıyor. Termometre yapımında zaten sıvının genleşmesi dikkate alınıyor. Aynı zamanda termometrenin yapıldığı maddenin de genleşmesi az olsun diye hesaplanıyor. Çünkü duyarlılık azalıyor o şekilde. Hassaslık konusunda termometrede genleşme önemli arkadaşlar. Bunda da kullanılıyor. Seyahat balonları içerisindeki gazın genleşmesi alınıyor. Gemilerin denizde yüzmesinin genleşmeyle hiçbir alakası yok arkadaşlar. Doğrudan kaldırma kuvvetiyle alakalı. Buna da kaldırma kuvveti yazalım. Cevabımız o yüzden Denizli oluyor arkadaşlar. Genleşme konusunun da böylece sonuna gelmiş olduk. Isı, sıcaklık, genleşme bir bütün olarak tamamıyla bitmiş oldu. Kuvvet, hareket konularıyla artık devam etme zamanı geldi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.